Türkiye'nin tahıl ambarı olarak bilinen Konya, hasat sezonunda yaklaşık 6 milyon ton tahıl üretimiyle ülke ekonomisine büyük katkı sağlıyor. Ayçiçeği ekimine çiftçilerin her geçen yıl daha fazla rağbet gösterdiği Konya Ovası, Türkiye'deki ayçiçek yağı üretiminin 200 bin tonluk kısmını karşılamaya başladı. Kurak geçen üretim sezonuna rağmen ayçiçeğinin sulu tarımla yetiştirilmesinden kaynaklı büyük bir sorunun olmadığına dikkat çeken Ziraat Mühendisleri Odası Konya Şube Başkanı Burak Kırkgöz, üretilen ayçiçeklerindeki yağ oranlarının çok üst düzeyde gerçekleştiğini, önümüzdeki dönemde hasatla birlikte bunun fiyatlara da olumlu şekilde yansımasını beklediklerini söyledi.
Konya bölgesinde yetiştirilen ayçiçekler ağırlıklı olarak sulu bölgelerde, sulu alanlarda yetiştirildiği için çok da yani hububat kadar da rekolte kaybının olacağını düşünmüyoruz. İnşallah herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Ama şunu söyleyebiliriz. Üretilen ayçiçeklerindeki yağ oranları çok üst düzeyde kaliteli bir şekilde gerçekleşiyor. Yani şehirde yaşayan insanlarımızın herhangi bir tereddüte, herhangi bir sıkıntıya girmelerine, herhangi bir problem oluşturmalarını gerektirecek bir sıkıntımız yok şu anda. İnşallah önümüzdeki dönemlerde ayçiçek hasatlarıyla beraber bu yağ fiyatlarına da bir şekilde yansır.
Konya'nın yağlık ayçiçeği üretiminde yaklaşık 600 bin dekar civarında üretim alanına sahip olduğunu anlatan Burak Kırkgöz, herhangi bir kayıp oluşması durumunda çiftçilerin bakanlığın desteklemelerinden de faydalanabileceklerini ifade etti.
Sulu bölgelerimizde, sulu alanlarımızda ayçiçek üretimiyle alakalı herhangi bir problemimiz yok. Rekoltelerimizde bir problem olacağını düşünmüyoruz. Yalnız kıraç alanlarda ekilen bazı bölgelerimizde kıraç alanlarda ekilen ayçiçeklerde bir takım rekolte düşüklükleri olabilir. Burada çiftçilerimizin elinden geldiği kadar yaptığı uygulamalar da olsa tabii iklimin bunda çok büyük etkeni oluyor. Bu yıl bakanlığımız muhtemelen rekolte kaybı yaşanan ürünlerde ve çiftçilerin maliyetlerini kurtaramayacakları seviyede fiyat oluşması durumunda ekstra desteklemelere de girecek.